Selda halamın dolabında da yok yok yani. Galiba güzel oldu ha. Acaba Juliet gibi görünüyor muyum?
Juliet! Juliet!
Biri Juliet mi dedi?
Juliet!
Selim?
Bugün seni çok özledim. Juliet.
Nereden geliyorsun Romeo?
Evden. Gece seni göremeden uyuyamadım. Ben de bisikletimi alıp gelip iyi geceler dileyim dedim.
Ya sen deli misin? Ya da buraya kadar bisikletle mi geldin?
Romeo Juliet için neler yapmış? Bu daha ne ki? Dur. Şu pencereden süzülen ışık da ne? Evet, orası doğu. Juliet de güneşi. Yüksel ey güzel güneş. Öldür şu kıskançayı. Bak. Nasıl da sararıp soluvermiş tanrıça kederden. Sen ondan çok daha güzelsin.
Sen gerçekten çılgınsın. İçeri gelmek ister misin?
Çok geç oldu. Zaten ışıklarınız da sönük. Herhalde herkes uyuyor.
Yattılar. Ben de rolüme çalışıyordum.
Sesin çok kötü geliyor.
Ateşim de var.
O zaman gir hadi içeri, üşütme.
Bak, yarın okula gelmeye çalışacağım, tamam mı?
Bu arada kıyafetin çok yakışmış. Seçmeler için seni bekliyorum.
Biliyorum. Biliyor musun? Bugün çok tatlıydın. Yani Melda halam anlattı. Ben Ayşegül'le katılacağım demişsin.
Hı, evet.
Bana şans dile olur mu?
Çabucak iyileş. Okulun sensiz hiçbir tadı yok.
İyi geceler Romeo.
İyi geceler Juliet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.